Abi nasıl piyasa nasıl? Fiyatlar nasıl?
Piyasa güzel, fiyatlar da güzel.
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 Millet alabiliyor mu?
Alabiliyorum, ben alıyorum çok şükür. Asgari ücretle çalışıyorum ama alıyorum. Şükür şükür.
Yetiyor.
Yetiyor yetiyor çok şükür.
Şükür etmek lazım.
Şükür etmek lazım.
Hayat pahalılığı arkadaş diyor, ben mutlu diyor.
Evet. Asgari ücretle geçiniyorum.
Ne şey, e, nasıl geçini yapıyor? Bir bakalım sen nasıl yapıyor? Bana soru soruyor.
Vallahi geçiniyorum abi, şükür ediyorum ya. Borcum yok, harcım yok.
Çocuğun masrafı bile değil.
Nasıl yapmayacağım, müsrif yapmayacağım. Bir bakıyorsun sokaklarda ekmek dolu. Adam ben geçinemiyorum diyor.
Ayrı konu.
Ya arkadaş, ayrı konu da nasıl ayrı konu?
O ayrı konu. O ayrı konu.
Adam lüks giyiniyor, ben geçinemiyorum diyor. Giyinme kardeşim fazla lüks.
Hayat pahalılığı çok çok pahalanmış kardeşim.
Temiz bir, temiz bir şey giyersen lüks değil ki abi.
Allah'a çok şükür. Asgari ücret yetiyor.
Size ben yani anlamıyorum. Ben o kadar yani maaş geliyor evime, o kadar şey geliyor. Hala diyorum kendi borç altından kendi kurtaramıyorum. Siz nasıl kendi kurtarıyorsun? Ben bunu bir şey anlamadım yani.
Bir milyon borcum yok devlete, bankaya.
Evime beş tane maaş geliyor. Dört kişi yirmiden aşağı değil.
Üç tane çocuk
Benimki emeklidir. Ben ettim etmiyorum. Şu anda bir buçuk trilyon para borcum var.
Bir liseye gidiyor, biri ortaokula gidiyor, bir de ana sınıfa gidiyor. Çok şükür. Ne mutlu bana.
Bir ev kirası değil. Ev kirası kaç para şu anda?
Ev kirası üç artı birde oturuyor.
Bir ev kirası şu anda bak var ya. E o sen bedava oturuyorsun.
Çok şükür.
Bedava oturuyorsun.
Ev sahibim iyi.
Bir ev kirası.
Ev sahibim güzel. Adam diyor ki ben diyor fazla paraya ihtiyacım yok diyor.
Üç artı bir şu anda on milyardan aşağı değil.
Adam tutturuyor sekiz bin lira.
Ya bak on milyar doğalgaz şeyler oldu mu on milyardan aşağı değildir. Ya ben bir çocuğumu, torunumu çıkıyor benimle beraber yani biz böyle çıkıyor yani gezmeye bir markete gidiyor çıkıyor iki yüz bin liradan aşağı masrafı yok ya. Dört tane poşette bir şey alıyor. Ben ne diyorum iki yüz bin lira, iki yüz bin lira altı milyar para masrafını gidiyor. Kıymet parada kıymet kalmış mı ya? Değer kalmış mı ya? Kim bunlar kendi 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 diyor. Ya kalmamış. Açık açık konuşun. Abartmayın. Yani şu anda biz eski ben
Adam diyor ki kaç para? Yan taraf ben benim yan tarafım sekiz milyar diyor. sekiz milyar diyor. Ben iki bin lira diyorum. Ben mal sahibi de geçiniyor. Niye o iki bin lira alıyor, sekiz bin lira alıyor?
bir evin şu anda üç trilyon, dört trilyon, beş trilyon ev alışıdır. dört trilyon, beş trilyondan aşağı yok. Oturacağın ev dörtte beşte aşağı. Aşağı yok. E peki o adam nasıl iki milyara kirayı verir? sekiz on milyardan aşağı verir mi? Ma ben ev içinde ben biliyorum. Nasıl bak İran nasıl arabayla para götürüyor, yiyecek alamıyor. Evin yeterince kadar yiyecek alamıyor. Bize de aynı öyle olacak. Tamam mı? Bize olacak.